Gol yemeden işi çözmeye çalışacak. Yani Mourinho, Jorge Jesus için diyorduk ya 1-0 hani kazanacağına 4-3 kazanmaya çalışıyor diye. Mourinho da 2-1 kazanacağına 1-0 kazanmaya çalışıyor. Tabii ki yakın dönemde Jorge Jesus da İsmail Kartal'ı da buna katmak lazım. Özellikle son 2-3 yıldır daha hücum, daha oyunu ele alarak oynayan ve domine eden, özellikle geçen yıl İsmail Hoca'nın başlangıcı yani direkt 10 üzerinden 9'luk falan düzeyde başladı. Ve bunu 2-3 ay götürebildi. Çok ciddi süre götürmeye başardı. Bu seviye bir hücum yaklaşımı olmadığı için insanlar biraz garipsiyorlar. Ben bunu Avrupa'ya daha uygun bir oyun olarak görüyordum. Avrupa'da erken elendi. Yani Mourinho gibi bir adam getiriyorsa ben Mourinho'dan Şampiyonlar Ligi beklerim abi. Avrupa Ligi de kolay bir lig. Bir anda Şampiyonlar Ligi düzeyindeki bir takım Avrupa Ligi'ne katılmış olabiliyor.